Çok mutlu oldum. Gerçekten tüm çevremden de olumlu mesajlar aldım. Çok güzel beni bekliyor şu anda. Ee, herkese yanımda olduğu için çok teşekkür ediyorum şu anda.
Üniversitedeki derslerin nasıl?
Hayır, çok patladı.
Umut ettim. Ben de onları mahcup çıkarmayacağım. Onlara sahada çalışarak cevap vereceğim.
Ben Nisa Alptekin. Ee, Ekim iki bin dört doğumluyum. Şu anda tam on sekiz yaşındayım. Ee, Erzurum Üniversitesi'nde Sosyal Hizmet bölümünde okuyorum. Birinci sınıf öğrencisiyim. Ee, üç kardeşiz. Üç kardeşten ortancasıyım. Bir ablam var, bir erkek kardeşim var. Dün çok güzel bir haber aldım. Ee, çok heyecanlandım, çok mutlu oldum. Bütün çevremden çok güzel, olumlu tepkiler aldım. AK Parti'den İzmir birinci bölgeden e, Türkiye'nin en genç milletvekili adayı olarak onuncu sıraya konuldum. E, çok mutluyum. Gençlik ve Spor Bakanımızla birlikte de aynı listede yer alıyorum. Bu da benim için ayrıyeten onur verici bir duygu. Babam zaten bu işin içindeydi. E, ona, o beni teşvik etti birazcık. Ama ben de kendi araştırmalarımdan sonra yapabileceğime inandım. Kendime hani güvendim birazcık. Ve çevremde amcalarım olsun, işte yakın akrabalar falan olsun, hepsi çok büyük destekler verdiler bana. Bu yüzden e, umutla yola çıktım ve yapabileceğime inandım. Bu şekilde başladım. Çevrem herkes olumlu tepki verdi. Yanımda olduklarını söylediler. Umutlu olduklarını söylediler gençler adına. Biz zaten arkadaşlarımla sürekli bu konudan bahsediyorduk. Bir gün e, biz kafede otururken kız arkadaşlarımla birlikte bu konu açıldı ve onlar kendi aralarında e, para toplamaya karar verdiler ve benim e, bu yoldaki ilk e, harcımı onlar yatırdılar ve bana sürpriz yaptılar. Bu da beni gerçekten çok mutlu etti. E, bu olaydan sonra zaten ben de adayı, aday olduğum açıklandı. Ben de onların yüzünü kara çıkarmayacağım. Hep onların destekçisi olacağım. Onlara da buradan çok teşekkür ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanımıza gençlerin önünü açıp böyle bir fırsat verdiği için çok teşekkür ediyorum. Çünkü daha önceden böyle bir şey yoktu. on sekiz yaşında birinin meclise girmesi konusunda bir adım yoktu. Bu adımı gösterdiği için ona çok teşekkür ediyorum. Türkiye yüzyılında on sekiz yaşındaki bir gencin mecliste olması çok önemli bir şey. Ben de seçimlerde var gücümle çalışıp milletvekili olacağım. Benim için zaten listeye girmekte önemli olan. Seçim çalışmalarımda daha çok gençlerle vakit geçireceğim. Gençlerin sorunlarıyla ilgileneceğim veya hani onların ne istediğini soracağım. Onlara hep soru soracağım. Hani onlar ne istiyor, beklentileri ne? Özellikle yeni jenerasyonun yanında olarak seçim çalışmalarıma bu şekilde devam edeceğim. Ben Nisa Alptekin. on sekiz yaşındayım ve şu anda Türkiye'nin en genç milletvekili adayıyım. Buradan tüm gençlerimize sesleniyorum. Tüm yaşıtlarıma sesleniyorum ve tüm arkadaşlarıma sesleniyorum. Sandıklara gidin, sandıklara gidin. Oylarınızı laf yapanların yanında değil, iş ve icraat yapanların yanında gösterin. Dünya lideri Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a örnek alıyorum.
Tebrik ederim.